Merhaba arkadaşlar. 42. föyün deltoid föyünün ödev testlerinin çözümlerini yapacağım. Birinci ödev testinin birinci sorusuyla başlıyoruz. ABCD deltoid, BAD 60 derece, BCD 40 derece, AB AD eşit. Bu şekilde deltoid ise arkadaşlar BCD CD eşit olacaktır. Deltoid iki tane ikizkenar üçgenin birleşmesiyle oluştuğu için bu şekilde olacaktır. Ve B açısı x ise D açısı da x derece olacaktır. Deltoid aynı zamanda bir dörtgen olduğu için iç açıları toplamı 360 derece olacaktır. İç açılarını topluyoruz. X, x, 2x, 60, 40 topladık 100 eşittir 360, 2x eşittir 260, x eşittir 130 derece olacaktır. İkinci soruyla devam ediyoruz. ABCD deltoid. AB AD'ye eşit. AB AD'ye eşitse o zaman BCD CD'ye eşittir. CD 18 birim olduğu için BE'ye 8 birim kalır. Burada dik üçgen oluştuğu için 8, 15, 17 özel üçgeninden AB eşittir 15 olur. Dolayısıyla AD de 15 olur. ABCD deltoidinin çevresi soruluyor. 15, 18 topladık. Diğer tarafta da 15, 18 olduğu için kısaca 2 ile çarparsak 33 çarpı 2'den çevre ABCD 66 olur. Üçüncü soruya geçiyoruz. ABCD deltoid denmiş yine. BD 10 birim. İşte BCDC 13'er birim. Alan ABCD nedir? Yine şekil deltoid olduğuna göre BC CD'ye eşitse ABD AD'ye eşittir. Yine deltoidde köşegenler dik kesişir. BD köşegeni 10. Eğer ben CA köşegenini çekersem bu köşegenler dik kesişecektir. Ve bu aynı zamanda ikizkenar üçgende yükseklik olduğu için kenar ortay olacaktır. 5'e 5 olacaktır. Yine dik üçgen var burada. 5, 12, 13 özel üçgeninden kesişim noktasına kadar C'den 12 birim olacak. Yine 90 dereceden kenar ortay indiğimiz için muhteşem üçlü oluşacak. Burası da 5 birim olacak. Alan ABCD deltoidin alanı köşegenler dik kesiştiği için köşegenler çarpımı bölü 2'dir. Köşegenin biri 10, diğeri 17. Çarptım, 2'ye böldüm. 5 çarpı 17'den alan ABCD 85 birim karedir. Dördüncü soruya geçiyoruz. ABCD deltoid denmemiş ama deltoid olduğu çok belli. İkizkenar üçgen, ikizkenar üçgen olarak düşünebiliriz. Alanı soruluyor. Yine köşegenlerini çekelim.
BD köşegeni ve AC köşegenini çektiğimiz zaman bunlar ne yapacak? Dik kesişecek arkadaşlar. 6 kök 2 6 kök 2 ise dik üçgense arkadaşlar hipotenüs kök 2 katı olacaktır. 6 kök 2'nin kök 2 katı 6 kök 2 çarpı kök 2'den 12 olacak. BD 12 olacak. BD iki eşit parçaya bölündü. 6'ya 6. Yine 90 dereceden kenar ortay inildiği için burası da ne olacak? 6 birim olacak. Yine burada özel dik üçgen var. 6, 8, 10 üçgeni. Köşegen uzunluklarına ulaştık. Köşegenin biri 14 birim. Diğeri 12 birim, çarpıp 2'ye bölüyoruz. Sadeleştirirsek 7 çarpı 12'den 84 birim karedir. 5. soruda verilen dörtgenlerden hangileri deltoiddir? Bu soruluyor bize. Şimdi deltoid olması için iki tane ikizkenar üçgenin tabanlarının birleştirilmesi gerekiyordu. Şimdi biz bu şekildeki şekilleri inceleyelim. Şurası 3 birim. Burası da 4 birim. Yine şurası dik üçgen oluşturursak 1 ve 2'den Pisagor bağıntısından kök 5 birim. Yine burada 3 birim 1 birim Pisagor bağıntısı uygularsak kök 10 birim. Gördüğümüz üzere her bir kenar birbirinden farklı olduğu için burada ikizkenar üçgenler oluşmadığı için deltoid oluşmayacaktır. Buraya bakalım. İkinci şekle bakalım. 1 birim 2 birim Pisagor uygularsak kök 5. Yine burada 1 birim 2 birim dik üçgenden yine kök 5. Burada bir ikizkenar üçgen oluşuyor. Yine 2 birim 2 birim 2 kök 2 birim. 2 birim 2 birim 2 kök 2 birim. Burada da bir ikizkenar üçgen var. Tabanları birleştirilmiş. Dolayısıyla ikinci şekil bir deltoid. Üçüncü şekilde aslında bir kare ama bunu da deltoid diyebiliriz. 3 birim 3 birimlik bir ikizkenar üçgen burada oluşsun. Yine diğer tarafta iki tane 3 birimlik ikizkenar üçgen oluşsun. Bunların tabanlarını birleştirdiğimizi düşünürsek bu şekilde bir deltoid olur. Yani 2 ve 3 olacak. Yukarıdaki dörtgenlerden hangilerinin köşegen uzunlukları eşittir? Eşkenar dörtgen eğimli bir şekil olduğu için, sağa ya da sola yatık olduğu için köşegen uzunlukları birbirine eşit değildir. Deltoidin de yine köşegen uzunlukları eşit değildir arkadaşlar. Çünkü üçgenlerden hani iki tane ikizkenar üçgeni birleştiriyoruz.
Şu tepe açılarını birleştiren köşegen daha uzun oluyor. Diğeri daha kısa oluyor. Köşegen uzunlukları eşit olmuyor ama kare düzgün bir şekilde olduğu için, eşkenar dörtgenin daha düzgün bir hali olduğu için, eğimsiz olduğu için köşegenleri birbirine eşittir. Yani yalnız 3. Evet, geçelim ödev testi 2'ye. ABCD deltoid BCDC'ye eşit. BCDC'ye eşit. AD BE'ye eşit. Şimdi AD nereye eşitmiş? BE'ye eşitmiş. Şimdi şekil deltoid olduğu için BC CD'ye eşit olduğu için AD de AB'ye eşit olacaktır. O halde burada bir ikizkenar üçgen oluşacaktır. 80, 80, 160. Buraya ne kalıyor? 20 derece kalıyor 180'den çıkardığımız zaman. Yine deltoidde B açısı ile D açısı birbirine eşit oluyor. Dolayısıyla burada 120 derece. İç açılarının toplamı 360 derece oluyor. 120, 120, 240. A açısı 80. C açısı da X. Bunların toplamı ne olacak? 360 derece olacak. 320 artı X 360 ise X eşittir 40. İkinci şekilde soruya geçiyoruz. ABCD deltoid yine bakın BC CD'ye eşit olduğu için ABD AD'ye eşit olacak, yani X birim olacak. 120 derecelik bir açı verilmiş. O zaman ben köşegenlerden birini çizersem, BD köşegenini çizersem <clears throat> ne olacaktır arkadaşlar? 120 ise ikizkenar üçgen olduğu için 30 30. Yine bakın 60 ile 120 dereceyi topladık, 180 derece. B açısı ile D açısının toplamı da 180 olacak ve B açısı ile D açısı birbirine eşit. O zaman 90 90 yani 60 derece ve 60 derece kalıyor. Yani ABD üçgeni ikizkenar bir üçgen oluyor. O halde BD'de x birim olacak. X soruluyor bize. 120 30 30 üçgenin özelliğine göre 120'nin karşısı 30'un karşısının kök 3 katıdır. Dolayısıyla A eşit, x eşittir 6 kök 3'tür. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. ABCD yamuk. AECD deltoid. Deltoid ise arkadaşlar zaten AE'nin AD'ye eşit olduğu verilmiş. O zaman DC de CE'ye eşit olacak. 4 birim olacak. Bize AB soruluyor. X diyelim. Şimdi deltoidde köşegen nedir? Açıortaydır. Hem bu açıyı hem de bu açıyı iki eşit parçaya bölmüş olur. İkizkenar üçgenden dolayı. Ve yamuk da üst tabanla alt taban paralel olduğu için Z kuralından şu taraf A açısının şu tarafı da nokta olacaktır Z kuralına göre. Bakın CBD üçgenine baktığımız zaman CB'nin AB'ye eşit olması gerekiyor. Çünkü taban açıları eşit. BC 10 birim olduğu için X'de ne olmalı? 10 birim olmalı. Yani cevabımız Bursa 10.
Dördüncü sorudayız. ABC bir üçgen. AB AE'ye eşit 15. BD DE'ye eşit 10. DC'de 20 birim. X nedir? Bakın burada deltoid olduğunu söylememiş ama bu şekil bir deltoiddir. İkizkenar üçgen, ikizkenar üçgen. Eğer şöyle bir taban çizersem tabanları birleştirilmiş iki tane ikizkenar üçgen oluşur, deltoid oluşur. Şimdi burada eğer ben AD'yi çizersem bu köşegen olur. Bu köşegen aynı zamanda nedir? Açıortaydır. Burada açıortayın özelliğini kullanacağız. Büyük üçgene odaklanalım. ABC üçgeninde 15'in 15 artı x'e oranı 10'un 20'ye oranına eşit olacak. Zaten 10'un 20'ye oranı 1'e 2, yani 2 kat. Ve 15'in 2 katı 30 olacak. 15 artı x 30 sa x eşittir 15 olacak. İşlem yapacak olursak 15'in 15 artı x'e oranı 10'un 20 oranına eşit diyeceğiz. İçler dışlar yapacağız. Yine x eşittir 15 gelecek. Beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. ABCD deltoid. ABCD deltoid. AC köşegen. Dik kesişmiş. AB ve AD 5 birim. EC 2 birim. BED 3 kök 2 birimmiş. Şimdi köşegen aynı zamanda nedir? Açıortaydır. Köşegen aynı zamanda açıortaydır arkadaşlar. Şuradan bir dikme inersem, daha doğrusu köşegeni çekersem, büyük şekil bir deltoidti. Ne olacaktır? Dik kesişecektir. Ve ikizkenar üçgende açıortay yükseklik aynı zamanda ne oluyordu? Kenarortay oluyordu. Burada bir ne oluşuyor? Muhteşem üçlü oluşuyor. 90 dereceden kenarortaya inildiği için H dersem EH'da çizgi olur. Şimdi burada bir ikizkenar dik üçgen oluştu. Dikkat edin. 3 kök 2. O zaman 3 birim, 3 birim. Burada 3 birim olacak. Bize alan ABCD soruluyor. Köşegenleri bulmamız lazım. Köşegenin biri zaten 6. Diğer köşegene ulaşmak için de bakın burada 3, 5 üçgeni var. Yani 3, 4, 5 özel üçgeni var. Diğer köşegende 4 birim burada, 3 birim burada topladık. 7, 2 de buradan 9. Köşegenleri çarpıp 2'ye bölüyorum. Sadeleştirdim. 3 kere 9'dan cevap 27. Yani Adana. 6. sorudayız. ABCD deltoid köşegenler olduğu söylenmiş. AB AD'ye eşit. O zaman AB AD'ye eşitse, ABCD deltoid ise BCD CD'ye eşittir. Yani burada 5 birimdir. Alan soruluyor. O zaman köşegenlere ulaşacağız. Köşegenler zaten AC ve BD köşegenleri zaten vurgulanmış, çizilmiş. Dik kesişiyor biliyoruz. Dik açıdan dikme inildiğine göre burada öklit oluşacaktır. H dersem h kare eşittir 1 çarpı 4'ten h kare eşittir 1 çarpı 4'ten 4. H kare 4 ise h eşittir 2 birim. Yine burada Pisagor bağıntısı uygularsak 2, 4, 2 kök 5. Hani dik kenarlardan biri diğerinin iki katıysa hipotenüs küçüğün kök 5 katıdır. 2, 4, 2 kök 5. 1, 2, 1'in kök 5 katı kök 5. Yine bu köşegen aynı zamanda diğer köşegeni iki eşit parçaya böldüğü için burada kök 5. 90 dereceden kenar ortaya inildiği için muhteşem üçlü, burası da kök 5. Köşegen uzunluklarına ulaştık. Biri 2 kök 5. Diğeri 3 kök 5. Çarpıp 2'ye bölüyorum. Kök 5 çarpı kök 5'ten 5. 5 kere 3'ten cevabımız 15 Ceyhan. Evet, 3. ödev testine geçiyoruz arkadaşlar. Şekilde ABCD deltoid. Deltoidin köşegenleri dik kesişiyordu. Hemen bunu vurgulayalım. Ve 90 derecelik açıdan kenar ortaya inildiği için kenarı iki eşit parçaya böldüğü için muhteşem üçlü oluşacaktır. İki çizgi. Yine burada da muhteşem üçlü oluşacaktır. Tek çizgi. Bunlara isim verecek olursam A dersem AA, B dersem BB. Ve deltoid olduğu için arkadaşlar AB 2A ise AD de 2A, DC 2B ise BC de 2B olacak. Şimdi bize çevre ABCD soruluyor. Çevre ABCD 2A 2A 4A, 2B 2B 4B, yani 4 parantezinde A artı B. Soruda KE ile KF'nin toplamının 18 olduğu verilmiş. KE A'ya karşılık geliyor. KF de B'ye karşılık geliyor. Yani A artı B 18. O zaman çevre ABCD 4 çarpı 18'den 72. Edirne. İkinci sorudayız. ABCD deltoid DC BC'ye eşitse arkadaşlar ABD AD'ye eşit olacak. ED'nin 3 katı AE'ymiş. ED'ye K dersem AE 3K olur. AD 4K olduğu için ABD 4K olacak. Yine bu köşegen AC köşegeni açıortaydır. O zaman şu ABE üçgeninde açıortayın özelliğini uygulayalım. 3'ün 4'e oranı x'in 12 oranına eşit olacak. 3K bölü 4K x bölü 12 olacak. Sadeleştiriyoruz. İçler dışlar çarpımı yaparsak 4x eşittir 36, x eşittir 9.
Üçüncü sorudayız. ABCD deltoid ABAD'ye eşitse arkadaşlar BCD CE'ye eşit olacaktır. BF 10 birim 6 birim verilmiş, alanı soruluyor. Yani köşegenlere ulaşmamız lazım. Köşegenin biri çizilmiş zaten BD. Diğer köşegeni biz çizelim. AC köşegenini çektiğim zaman bu köşegenler ne yapacak? Dik kesişecek ve iki eşit parçaya bölünecek. BD köşegeni 16 birim olduğu için 2'ye böldük 8. O zaman şura hani H noktası olursa HF 2 birim, BH da 8 birim olmuş olacak. Yine dikten dikme inildiği için Öklit bağıntısı uygularsak h kare eşittir 8 çarpı 2'den 16, h kare 16 ise h eşittir 4 olacaktır. Şimdi bize bu orta nokta niye verilmiş? Buna odaklanalım. Bakın h açısı 90 derece, 90 dereceden kenar ortay inebiliriz. Veya şöyle yapalım. E noktası orta nokta. Şu HC'nin orta noktasını belirleyelim. Orta noktaların şu noktaya da P noktası diyelim. P de orta nokta. Şöyle SS diyelim. E de orta nokta. O zaman PE orta tabandır arkadaşlar. HD'nin orta tabanıdır. HD 8 birim olduğu için PE 4 birim olacaktır. Yine burada şu üçgenlere dikkat edelim. AHF üçgeni ile APE üçgenine bakalım. Tabanları oranı 1'e 2. O zaman HF orta tabandır. 4'ün yarısı olduğu için. O halde şu parça hani HPS ise burada S'dir. Yani burada 4 birimse burada 4 birimdir. Burada 4 birimdir. Sonuç olarak köşegenin diğerine de ulaştık. 4, 3 tane 4'ten 12. Diğer köşegen zaten 16 idi. Çarptık 2'ye böldük. 8 çarpı 12'den 96. Dördüncü sorudayız. ABCD deltoid ABAD'ye eşit. Evet. AF FD'ye eşit orta nokta. BEDC eşit orta nokta. AC 2 kök olmuş. Şimdi bunu dörtgenlerdeki bir özellikten yapacağız. Dörtgende orta noktalar birleştirildiği zaman ne oluyordu arkadaşlar? Ben AB'nin de orta noktasını belirliyorum. Bunları birleştiriyorum. Bu ortada bir ne oluşuyordu? Eğer diğer orta noktayı da birleştirirsem ortada bir paralel kenar oluşuyordu. Eğer köşegenler dik kesişiyorsa bu bir dikdörtgen oluyordu. Zaten deltoidin köşegenleri dik kesişiyor. O zaman burası bir dikdörtgenin köşegenidir arkadaşlar. Yani diğer noktaları da gösterecek olursak. Burası bir dikdörtgendir. EF dikdörtgenin köşegenidir. 2 kök 10 birim. Yine şuraya H diyelim. HE AC'nin orta tabanıdır. AC 12 olduğu için HE 6 birim olacaktır. Yarısı olacaktır.
HF'ye x dersek, burada Pisagor bağıntısı uygularsak 6'nın karesi artı x'in karesi 2 kök 10'un karesine eşit dersek 2 kök 10'un karesi 40, 36 artı x kareye 40 ise x kare 4, x eşittir 2 birimdir. Şimdi x 2 birim, bu bize neyi verecek? Diğer köşegeni verecek. Çünkü BD köşegenini çizersem bu HF BD'nin orta tabanı olur. Çünkü orta noktaları birleştiriyoruz. Yani 4 birim olur. Köşegenin biri 4 birim. BD. AC zaten 12 birimdi. Çarptım, 2'ye böldüm. Ne yapacak? 24. Evet, geçiyoruz 5. soruya. AB AD'ye eşit. AE EB'ye eşit. Arkadaşlar orta nokta yine DF FC'ye eşit. Deltoidin köşegen uzunlukları 8 ve 12 birim ve taralı bölge. Şimdi köşegen uzunluklarını biliyorsak deltoidin alanına ulaşabiliriz. 8 çarpı 12 köşegenleri çarptık, 2'ye böldük. 6 kere 8'den 48. Bu deltoidin alanı. Taralı bölgeleri bulmak için bir çizgi çizeceğim. BD köşegenini çizersek arkadaşlar buradaki üçgenden alanla, yani A alan DA'yı A dersem DEB de A olur. DBF'ye B dersem FBC de B olur. Biz neyi bulduk az önce? Deltoidin alanı, yani 2 tane A artı B'yi bulduk 48 olarak. Bize sorulan taralı bölge bir tane A artı B. O zaman bir tane A artı B ne olacak? 24 olacak. Evet, geçiyoruz son soruya. ABCD deltoid. AB AD'ye eşit. 4 birim verilmiş, bakın burası. HB EC'ye eşit 4 birim. Bir kere bu şekilde deltoid ise AB AD'ye eşitse BCD DC'ye eşittir. Dolayısıyla şu DE'de 4 birim olur. Alanı soruluyor. Köşegenlere ulaşmamız lazım. Ama deltoidin dışında bir dik üçgen verilmiş. Hani buradaki yüksekliği kullanmamız gerekebilir. Burada ne yapacağız? Deltoidin içinde bir deltoid daha oluşturacağız arkadaşlar. E noktası tam orta nokta olduğu için BC'nin de, hani DC'nin orta noktası E, BC'nin de orta noktası P olsun. 4'e 4 bölelim. AP'yi uzatırsam yine burada bir deltoid oluşturmuş olurum. Hani 4 4 ikizkenar üçgen, açılar aynı. Yine şurası da ne olacaktır? AE 10 birim olduğu için AP de 10 birim olacaktır. Bu bana neyi verecek? Bakın AHP üçgenine bakın. 8 birim 10 birim 6 8 10 üçgenden AH 6 birim olur. Şimdi Deltoidin köşegenini çiziyorum. Bu hem yeni oluşturduğum deltoidin hem de eski deltoidin köşegenidir. Şuraya bakalım. ABP üçgenin alanına A dersem APC de A olacaktır. Çünkü tabanları aynı. Yine bu büyük deltoidin 2A'lık yer büyük deltoidin yarısına karşılık gelecektir. Diğer yarısı da 2A olacaktır. Yine A'ya A olacaktır. Şimdi ben bu A'lardan bir tanesini bulacağım ve 4 ile çarpacağım. Deltoidin alanına ABC, alan ABCD'ye ulaşacağım. Taradığım yerin tabanı 4, yükseklik de 6. O zaman A neye karşılık gelecek? 4 çarpı 6 bölü 2'den 24 bölü 2'den 12. O zaman alan ABCD 4A'ya karşılık geliyordu. 4 çarpı 12'den cevabımız 48 Bursa.